Tebrik ederim. Hoş geldiniz. Buraya bakın bakın. Yahyalı. Atatürk Lisesi öyle mi? Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Yeter mi? Sonra tamamı robotik kodlama atölyemizde yapıldı böyle. Sonra da nereden, buradan mısınız? Kayseri'den mi? Öyle mi? Erdem'den. Hoş geldiniz. Biz de Kayseri'den katılıyoruz. Allah bağışlasın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel şöyle bak. Bak buraya bak. Bunlar ne biliyor musun? Robotların hepsini senin gibi arkadaşlar yapıyor burada. Sen de yapmak ister misin? Tabii ki. Bunların tamamı bizim robotik kodlamada. Efendim burada yerli ve milli hava üstünlüğümüzün, hava teknolojisinin gösterildiği çok büyük bir alandayız. Belki de Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük teknolojik fuarı TEKNOFEST. Bununla da gurur duyuyoruz. Ancak en önemlisi de kendi yaptığımız ürünlerle gurur duymak. Hürkuş olsun, TB2, 3, Hürjet, Gökbey, Anka, bunlar kolay değil. Cumhuriyetimizin 100. yılında yapılmış hava üstünlüklerimiz. Selçuk Bayraktar Bey'le de biraz önce görüştük. Kendilerini tebrik ediyorum. Talas Belediyesi olarak bu standta kendi Kayseri Talas'ta yaptığımız eserlerimizden birer kesit göstermek durumundayız. Onun için de başta inovasyon merkezimiz var. E-spor merkezimiz ve inovasyon merkezimizde bir yıl içerisinde 5000 öğrenciye robotik kodlama konusunda, 3D tanımlama konusunda ve projelendirme konusunda öğrencilere ders vermiş olduk, bir kurs vermiş olduk. Bununla beraber de aynı zamanda 56 ayrı kulüp olarak buradaki etkinliklere, yarışmalara katılmamızı sağladık. Öğrencilerimizin tamamı 56'sı da katıldı ve en sonda yarı finallere kadar yükseldik. Onun için biz kendi öğrencilerimize, kendi çocuklarımıza her türlü teknolojide, teknolojinin de her türlü alanında güveniyoruz. Burada öğrencilerimizi, akademisyenlerimizi gördükçe gurur duyuyoruz.
Tamam.